İnşirah Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vedna anke vizrak ellezine enkade zahrak ve rafane leke zikrak fe inne ma'al yusri yusran inne ma'al yusri yusra fe iza farahte fensab ve ille rabbike fergab. Ey Muhammed, senin gönlünü açmadık mı? Elbette açtık. Belini büken yükünü sırtından aldık. Senin şanını yükselttik. Çünkü güçlükle beraber şüphesiz bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince diğerine giriş ve ümit edeceğini yalnız Rabbinden ümit et. Kalbini ilim ve irfanla açarak ferahlatmadık mı? İlim, marifet ve hikmete rastlayacağın güçlük, yaratılış aleminde bedeni elde etmek, vücut bulduktan sonraki hal, insanla ilgili olgunluklar, bir vücudun ruhlar aleminde akıp giden halleridir. Elem neşrah leke sadrake ve vatna anke vizrakallezî ankade zahrake. Ey emirlerimi ulaştıran, kalbini ilim ve irfanla açarak ferahlatmadık mı? Ve bu kalp ferahlığı ile nice ilimler ve marifetler ve gerçeklerin zuhurundan haberli olmadın mı? Bu ilim, marifet ve sanat kuvveti ile ağırlık ve yüklerini senden kolaylıkla koyan ve vazgeçen olduk. Senin belini büken vezirleri, ağır yükleri bu kalp ferahlığı ile kurtardık. Ve rafa'na leke zikrake. Bu ilim ve marifet ve kalp ferahlığı ile senin toplum içinde adını yücelttik, değerini ve şerefini yükselttik. İlmin nispetinde Ali Cannabasın. Fe in ma'al yusri yusran inne ma'al yusri yusran. Bilgin ve haberin olsun ki başladığın bu ilim, marifet ve hikmete rastlayacağın güçlük ve zahmetin. Her güçlüğün iki de kolaylığı da vardır. Dilediğin bir işi meydana getirmek için rastladığın tasalar ve maddi manevi acılar boşa gitmeyecek. Birçok yararlar ve kolaylıklar elde edeceksin. فَاِذَا فَرَحْتَ فَانْصَابْ. O işten dinlenmek için çekildiğin zaman ondaki zorluk ve yorgunluğu üzüntü ile görerek umutsuzluğa kapılma. Her bir zorluğun iki kolaylığı olduğunu bil ve işine devamlı ve kararlı ol. Ve illa rabbike ferkab. Seni terbiyesi altında bulunduran Rabbin sana ne yolda öğretti?
ise onu gözet. Rabbinden sana akıtılan ve verilen ilimleri, fenleri ve olgunlukları Rabbinden gördüğün gibi koru ve gözet. Elem neşrah leke sadrake. Ey ilahi isimleri talep eden zat! Senin yüceler ceyin cihet kitap ile Hazreti Muhammed'i bulmak ve bilmektir. Bunun içinde üç şekil vardır. Birincisi Muhammed, Muhammediyet nurundan yaratılış aleminden bedeni elde etmektir ki bu da istidatlanmayacaya kadar atayı sıfattan yani hayat, ilim, kudret gibi ilahi sıfatlardan kalbe yansıyan yüce bir hareketin kazanabilmesidir. Bu atayı sıfat insanlığın oluşumunu dileyerek insanı bir topluma bağlar ve ona dayandırır. وَدَنَّ عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذ۪ي اَنْقَادَ زَهْرَكَ. İkincisi vücut bulduktan sonraki halini ilahi nurların hakikatlerinden ve feyiz sohbetlerinden nefsin melekutu derecelerine indirerek hayır ve şer ile boşalan, emir ve nehi ile parlayan bir hakikatten meydana gelen nübüvvetin hazırlanması sana kolaylaştırırız. Bu da atayı sıfat ile insandan bedenin ağırlığını kaldırmaktır. Zira insan üzüntü ve zahmet içinde yaratılmıştır. İnsanda meydana gelen ağır yük, toplumun var olmasına dayanan Hazreti Ham senin mülk katından insanı çaresizlik içinde bıraktırır. Ve rafâne leke zikrake. Üçüncüsü var olma aleminde insanla ilgili olgunlukları açayı sıfat ile toplumda Muhammed'in nuru ile çevreler ve kaplarsan seni toplum içinde meleke ve olgunlukta yüce bir isim ve yüksek bir maneviyete sahip kılarız. Fe in ma'al üsri yusran inne ma'al üsri yusran. Gerek insanlık katlarında, gerek insanın meleke ve olgunluk derecelerinde elde ettiğin bilgiler, gerçekler, dünya ve ahiret için kazandığın olgunluk ve üstünlükler seni iki kat daha şereflendirir. Feiza farahta fensab. Olgunluk ve üstünlük kazanmaya ciddi olarak çalış ve seni bundan alıkoyacak sebepler çıksa bile çalışmaya devam etmekten geri kalma. Ve illa rabbike ferkab. Kitap ile peygamberin ve dinin büyüklerinin yolunu gözet. Elem neşrah leke sadrake ve vatna anke vizrake enkade zahrake ferafane leke zikrake. Bir vücudun ruhlar aleminde akıp giden hallerinden iki sadır için bilgi vermek her ne kadar karışık, gizli ve açıklaması güç bir durum ise de ve men yetevekkülü alallah gereğince Allah'ı vekil edene Allah yeter.
Birinci sadırda ol emrini alan vücut bulmazdan evvelki hakikatimiz yani ruhumuz yansımaya kabiliyetli olan istidata aksetti. Oradan bu hakikat yani ruh belli duraklarla oluşum alemini gösterdi. Düşünce ile ilahi emirleri ve hükümleri tebliğ etmede insanlığın olgunluk ve hakikatlerinin en üst kademesi olan velilik derecesi ile kuvvet kazanarak ve ruhu elde ederek bedeni istidat ve kabiliyetlerinin bu alemde bir vesile ile hayat, ilim, kudret gibi atayı sıfattan akılla anlaşılıp bilinmesi birincisi sadırdır. Birinci sadır aynı inançta olmanın, sosyal birleşmenin, nübüvvetin, canlılığın, doğru ve güzel nimetlikle özetle maddi varlığın ruhsal bir anlam ile ruhta bulunmasıdır. Bu da varlıkların tümünün manasında meydana çıkmasını dileyen katıksız bir nur gibi ayrılır ve akıl erdirilir. İşte bu birinci sadırdır ve Cenab-ı Hakk'ın bir parça değildir. Ondan başka da değildir. Lakin şeyiyeti yani oluşma ve maddeleşmeye kabiliyetleri de vardır. İza erade şeyen en yekulullahu kün feyekûnu. Bu şayyetin bir şeyin vücut bulmazdan evvelki hakikatidir. Bundan ilahi murat birincisi sadırdır. Görevli olan budur. Şayyete emir ilave olunmasıyla kün hitabı buna yönelmiştir. Bu da ilahi ilimlerdendir. Ruhlar ancak ilmi sıfatlardan kuşatılmış Allah'ın ilmi idi. Yani Cenab-ı Hakk'ın birinci sadrı ilmiyle kuşatmıştı. Bu devamlı geçiş ruhlar aleminde vücut alemine gelmek için vücut bulmazdan evvelki hakikatin birinci sadırdan yükselmesi, yani isimler ve sıfatlardan görünerek Risalet nuruna, feyiz sebeplerine sarılması Muhammed'in nuru ile alıkonuldu. Ve işte burada Muhammed'in nuru yaratıldı. Evvela ma halakallahi nuri. Bu Muhammed'in nuru ki bütün eşyaya gönderilmiştir ve kutsal alemden Risalet nuru denilen makamın karar ve sonuçlarındandır. Risalet nuru ve feyiz sebepleri ile ilahi alemlerdendir. Muhammed'in nuru ilahi nur ve feyiz sebeplerinden birleşmiş surette niceliksiz ve niteliksiz gökler ve yerlerden evvel yaratılması ve yaratılma sebebi ikinci sadır, bu da dünyadadır. İlahi kudretin yaratma elinden vücut buldurma eline ağırlığını koyarak oluşum aleminde var oldu. Meydana geldikten sonra da bedeni giydi. Dünya nefsin yedi mertebesini sarılarak safiyeden emmareye kadar atayı sıfattan gerisinde Göründü. İşte bu senin birinci ve ikinci sadırlarda varlığını görüş aleminde getiren toplumun ibadette, niyet, işte birleşme gibi kitap ve inanç memleket kanunlarında uygunluğunun sonudur. Fa in ma'al yusri yusran inne ma'al yusri yusran. Birinci sadırda sarıldığın peygamberler ve evliyalar ki senden önce gelenlerdir. Bunlar güçlükten sana bir kolaylıktır ve sana inanmış olan toplum ikinci sadrındır. Bu toplum arasında taşıdığın vücut da bir kolaylık görüş aleminde açıkça görülür. Bir güçlük için iki kolaylık hazırlanmıştır. Faiza farahta fansaf ve illa rabbike ferkab. Birinci sadmede yani insanın maddi veya manevi durumunu sarsan olaylar hayat aleminde ilahi tekliflere festa bima tu'maru ayetinin yüksek anlamınca daha güzel bir suretle yönelmiş ve bakıp gözetmek, gözetmiş ol ki ikinci sadmede istenilen yere daha iyi surette ulaşasın. Es-sabır inde sadmatul ula. Zira ilahi hükümler ve sabır birinci sadmededir. Ölmezden evvel ilahi emirleri yerine getirmeye çalışırsan ikinci sadmede bu çalışmanın kadar isteğine kavuşursun. Cenab-ı Rabbil Alemin hak ve hakikatini idrak edip, marif edip yaşayanlardan eylesin. Ümmeti Muhammed'e ve bütün insanlığa kurtuluş sebebi nur ala nur eylesin. Amin. Sevgilerimle.